Ben Pat Pişler. Selamlardan ve Kusurlar. Belki 3 bin videomuzda e, yakında geldim. Bıra içinde işleyen işleyen işimi göç açı karar ettim. <laughs> Bu 4 6 navis polne kraski sevilen 2 kilo kraski sevilen 140 bin euro pul oldu. Aşkı i̇şte, Burayı içinde bitirdim bimal göp başınız mümkün belki zakat çıkmasa şimdi bimal şaşırınız mümkün sağ olun sağ olun kızım bizden uzaklaşma yakışık da görüşün de yakışık da taza taza bir ekip başlayalım navis maşinler alan yer müslümetle materyalak kapçırıldı 19. muayvi Материал Аппо. Давай сейчас что там, на труба на, на турбаге здесь херак. На бес шляп. А, коп стойкин. Чем не было материал. hazır buday ishlab chiqish kerak keyin krisha bo'ladi krisha uch sklad bo'ladi an bu y taginda turgan taxtalar olinadi bu yerga mashina keradigan bo'ladi buyoq иа bo'ladi ekan vоz блок уколи bitdi oltmish besh santimetr tushiribnbu shun samarz qotirladi uzunligi o'n sakkiz santimetr svillo bilan oltilik bilan doshib uchtana kliylangan bрус shuning uchun uch toxtada bu yerdabuyog'i обшибка bo'ladgan shuning uchun рибка ishlamadi расшивка deb aytiladi упор Strapilla başlandı. Hə, xalasa. Əvvəl başqaça buluşu gərəkdi az indi. Deşenyatorlu arazı 45 santimetrdən. Hop, strapilla başladı. Nəşkiləcə yok. Strapilla mob qalmay bastım. Üstü imitasiya brus buladı. Kaskı bitti. Şimdi karabazın ne de bilmiyorum ben o kadar. Yeter mi ki başlar ama. O kadar Akşip gibi tıp kaldı. Bu yetme kaldı azgına. Buradan alalım ki. <laughs> bir güveç e, yer buladık. Yine bir maşın girerden yer. Bunu da xudo xohlasa bitta ishana орешотkii крыsшаsi конек снегодержательb кhокlar ilinib turibdi водослив bo'li keyin manbu yer da лис болып, aylantirib Şöyle dini kana bulalı gen. Yani. Şöyle gibi de çıkardan darbaza bulat dediğin yani. Onu ben koyma. Ben işim işim değil. Arka taraf kurçak kaldı bu ona. Şunlar arasında <laughs> kırışık işlerim. керек oл екiн

Да. Не, Ютубы. Ай. Да нет.